My dear fellow, Taruman is getting stronger.
If we don't do anything, he will conquer the Middle World.
Then I should sing an elf song. Hallelujah, la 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 la. Ah, ne oluyor lan?
Şşt uzun, alo, kime diyor? Topu atacak mı bize uzun?
Uzun mu?
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Yılın animasyon komedisi Fırıldak Ailesi. %100 Türk. 3 Şubat'ta sinemalarda.